Performans Bisiklet Ankara'dan herkese selamlar. Ben Performans Bisiklet'ten Seyfettin Beker. Bugün müşterimizin bisikletine Alba 750 Watt Mid-Drive dönüşüm kiti taktık. Bisikletin teknik özelliklerinden sizlere bahsedeceğim. Bu kit sayesinde ne tip şeyler yapabiliyoruz? Hangi yol koşullarında kullanabiliyoruz? Bize ne tip avantajları var? Onlardan bahsedeceğim. Ürünümüz hemen burada. Bisiklet Giant Talon 2 modeli. Bu bir dağ bisikleti. Alüminyum gövdeli, önünde amortisörü olan hidrolik frenli güzel bir model. Bu bisiklet aynı zamanda bizim online mağazamızda var. Ayrıyetten bu bisikleti satın alabiliyorsunuz. Bu bisikletin üzerine Alba 750 Watt Mid-Drive motor taktık. Motorumuzun markası Bafang. Bafang'ın 120 torkluk bir motoru bu ve de yokuşları hiç zorlanmadan rahatlıkla tırmanabiliyorsunuz. Ciddi eğimi olan Cinnah Caddesi gibi veya daha dik Dikmen Caddesi, bu tip dik yokuşları hiç zorlanmadan, tıkanmadan pedal asistanında veya gaz kolunda rahatlıkla çıkabilirsiniz. Bu ürünün üzerinde pil olarak ne kullandık diye sorarsanız, pil olarak da üzerinde Alba, yine Alba firmasına ait 48 volt 16 amperlik bir pil tercih ettik. Eğer siz daha büyük bir pil istiyorsanız Alba firmasına ait 22.4 amperlik pili tercih edebilirsiniz ve de menzilinizi kilometre olarak daha da çok uzatabilirsiniz. Bisikletin buradan da ekranına gelelim. Bisikletimizin üzerinde güzel renkli bir ekran var. Bu ekranı açarken buradaki tuşa basılı tutuyorum ve de ekranımda Bafang yazısı beni karşılıyor. Burada ne kadar şarjım olduğunu, saatin kaç olduğunu, kaç kilometre hızla gittiğimi, ne kadar güç tükettiğimi, günlük kilometremi, mesela burada şimdi günlük kilometre falan var. Bunların yani menü arasında geçiş yaparken de buradaki i tuşu var burada. Buna bastığım zaman bakın orada Odo yazısını görmeye başladım. Burada toplam yani şimdiye kadar 4 kilometre yol yapmışız. Bunu asla sıfırlayamıyoruz. Ama bir önceki tribi sıfırlayabiliyoruz. Bu günlük olarak mesela pazartesi günü bir pil ile kaç kilometre yol yaptım diye hesaplarken bunu kullanabilirsiniz. Ya da işte ben bugün şu rotayı kullandım, bugün bu rotayı kullandım diye her seferinde trip kısmını sıfırlayıp pilinizin kaç kilometre yol gittiğini hesaplayabilirsiniz. Burada da menüler arasında geçiş yapmayı anlatmış olduk. Bisikletimizin burada hemen şuradaki artı tuşuna bastığımız zaman ortadaki 1 2'ye döndü. Bir kere daha bastım 3'e döndü, 4'e döndü, 5'e döndü. 5 tane güç modumuz var. Bu güç modları ne işimize yarıyor? Bisikletin mesela çok dik bir yokuşa geldiniz. Artık 3. veya 4. kademeye alarak yokuşları daha da zorlanmadan, terlemeden, hiç yorulmadan yokuşları rahatlıkla tırmanabileceğiniz anlamına geliyor. Ama düz yolda gidiyorsanız birinci, ikinci güç modunu kullanarak bisikletin de menzilini uzatmak istiyorsanız tabii ki bir yandan birinci, ikinci güç modunda daha az güç harcıyor ve de sizin kilometre bazında menzilinizi uzatıyor bu. Yani daha da çok yol gitmek istiyorsanız Düşük güç modlarını kullanabilirsiniz. Buradan da bisikletimizin hemen diğer özelliklerine bakalım. Evet, üzerindeki ekran bilgisini sizlere aktardım. Burada hemen ekranımın altında bir USB çıkışı var. Buradan istersek telefonumuzu şarj edebiliriz. Hemen bir USB çıkışı da pilimin üzerinde var. Pilimi şu şekilde hemen bunu açtığım zaman buradaki USB çıkışından da telefonumuzu şarj edebiliriz. Burada pili şarj edeceğimiz bir giriş bulunuyor. Buradan rahatlıkla pili söküp, hatta hemen pili sökelim isterseniz. Sol tarafta anahtarımızı takıyoruz. Anahtarımızı sağa doğru çevirip pilimizi de yukarı doğru çektiğimiz zaman bu şekilde kızağından çıkartabiliyoruz. İstersek evde de bunu şarj edebiliyoruz. Şarj ederken de buradaki şarj girişini kullanabiliriz. Buradaki kırmızı tuş da pili sıfıra aldığımız zaman kapalı, çizgi konumuna aldığımız zaman da açık şeklinde kullanabiliriz. Bu da burayı kapatan güzel bir malzeme. Şöyle pilimiz. Bu 16 amperlik bir pil. İsterseniz bunu 13 amper olarak da satın alabilirsiniz. Ya da çok daha uzun mesafe gitmek istiyorsanız 22.4 amperlik büyük bir pil de tercih edebilirsiniz. Alba firması bunun da üretimini yapıyor. Pilimi takarken de şuradaki tırnakları kızağındaki yerlere oturtturduğum zaman şu şekilde çıt diye sesi duydum. Anahtarımı aldım. Artık pilimin montajını yaptım demek. Bisikletimizi özetlemek gerekirse bu bisiklet üzerindeki kit sayesinde yokuşları rahatlıkla tırmanabilir ve de sizi hiç terletmeden, yormadan, herhangi bir sizi yarı yolda bırakacak hareket yapmadan, yokuşları bayılmadan çıkabilecek bir bisiklet haline geldi. Bunun sebebi ne? Üzerinde Bafang'ın kaliteli bir mid-drive motoru var. Bu motor 120 tork, 750 watt gücünde bir motor. Yokuşları serice, güzelce, yavaşlamadan rahatlıkla tırmanabileceğiniz anlamına geliyor bu. Eğer siz de bisikletinizi elektrikliye çevirmek isterseniz bu şekilde, müşterimiz mesela Giant Talano takmış, siz de Mosso Legarda'ya takabilirsiniz veya başka diğer markalara montajını yapabiliriz biz bunların. Eğer sipariş vermek isterseniz, bisikletinizi elektrikliye çevirmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. İster Çankaya şubemizi arayın, ister Yenimahalle şubemizi arayın ya da online mağazamızı ziyaret edip oradan da sipariş oluşturabilirsiniz. Keyifli sürüşler, iyi günler dilerim.